هاي الثورة ثورتي لحتى موت.
Suriye'de Beşşar Esed rejimine karşı ayaklanmaların başlangıcından bu yana muhalif duruşuyla ön plana çıkan ve Esed'in Suriyesi değil, halkın yüce Suriyesi sözleriyle tanınan Suriyeli oyuncu Mai Skaf, Fransa'nın başkenti Paris'te 5 yıl önce 2018'de hayatını kaybetti. Mai Skaf 1969 yılında doğdu. Şam Üniversitesi'nde Fransız Edebiyatı bölümünde okuduğu dönemde oyuncu olarak keşfedildi. Skaf, Fransız Kültür Merkezi'nde üniversite öğrencileriyle birlikte tiyatro çalışmalarına katıldı. Birkaç film ve dizide rol aldıktan sonra başarılı oyunculuğu sayesinde üne kavuştu. 2011 yılında Suriye devriminin patlak vermesiyle birlikte halkın yanında yer aldı. Devrimin yüzü olduğu için Suriye mahkemeleri Skaf'ın siyasi faaliyetleri nedeniyle önce terör, ardından da yalan haber yayma suçlamalarıyla yargılanmasını talep etti. Birkaç oyuncuyla birlikte barışçıl protesto yaparken Esed milisleri tarafından tutuklandı. Suriye'deki halk komiteleri Mai Skaf'ın Şam kırsalındaki Ceremana'da bulunan dairesine el koydu. Bu olaylardan sonra 2013'te oğluyla birlikte gizlice Paris'e gitti. Beşşar Esed'in fotoğraflarının her yerde asılı olmasını kınayan Skaf, bunun sadakati ifade etme amacı taşımadığını, vatandaşları sindirme aracı olarak kullanıldığını dile getirdi. Oyuncunun sağlığı Suriye'de devam eden zulüm, tutuklamalar ve katliamlara dayanamadığı için kötüleşti.
الله يلعن أبوك يا مجرم يا قاتل اللي زليت الشعب، وين ما عم نروح عم ننزل.
Skaf, ölümünden önce yaptığı son paylaşımdaysa "Umudumu kaybetmeyeceğim, umudumu yitirmeyeceğim, Esed değil, Suriye büyük" cümleleriyle hislerini dile getirmişti.
إنها سوريا العظيمة وستبقى رغم الألم.